Yapmayın. Eve döneceğim, yemin ederim bir daha yapmayacağım, lütfen.
Ne diyorsunuz baylar?
Hadi yere yatır da biraz şımartalım şunu.
Lütfen biri bana yardım etsin.
Doğadaki bütün kötülükler artarak üzerine geliyordu.
Sen de kimsin?
Defol git.
Bilenmiş çeliği onu küçük gören kötülüğe acımasızca salladı ve infaz.
Biz muhbiriz dostum.
Hareketimizden suçlanacak biz değiliz. Bunu kanıtladınız. Bu yüzden kötülüğün üzerine şeker serpeceğiz.
Ne demek istiyorsun?
Şımar bakalım. Sizi temin ederim, zararım dokunmaz.
Sen kimsin?
Kim mi? Bütün bu etkinlikler dışında ben sadece maske ardında bir adamım.
Bunu görebiliyorum.
Gördüğünü görüyorum. Her neyse, gözlem gücünü küçümsemiyorum ama maskenin ardındaki adam kim diye sormana şaşırdım.
Ya, öyle mi?
Ama böyle vukuatlı gecelerde doğru yerlere vasıl olduğum için kendimi size tiyatral bir varlık olarak sunmak gereğini duyuyorum. Voilà! Karşınızda basit bir vodvil gönüllüsü var. Vicdanın hem kurbanı hem de katili olarak savaşan bir gönüllü. Yüzümdeki bu maske vasat bir görüntü yaratmak için var olan kostüm parçası değildir. Her neyse, bu görüntü geçmişin vahim vesayetlerinden çıkmış, vahşete karşı koyan birinin görüntüsüdür. Bu kokuşmuş vetirenin aşağılık veba saçan uşaklarına karşı vakurla karşı koyan biridir. Verilecek tek karar intikamdır. Bir kan davası ve bir amacı var, boşuna değil. Değerler ve dürüstlük vakti geldiğinde kazanacak ve zulüm son bulacak, biliyorum. <laughs> Velhasıl konuyu saptırmanın anlamı yok. Seninle tanışmak benim için büyük bir onurdur. Bana lütfen V de.
Yoksa sen delinin teki misin?
Öyle dediklerinden kesin eminim. Peki ben kimle konuşuyorum?
Adım Ivy.
Ivy. Ivy. Tabii ki öylesin.
Bu da ne demek?
Yani Tanrı gibi ben de işimi şansa bırakmam ve rastlantıya inanmam. Yaralı mısın?
Hayır, iyiyim. Senin sayende.
Ah, ben sadece rolümü oynadım. Söylesene, müzik sever misin Ivy?
Evet, severim.
Bak, ben aynı zamanda müzisyenim ve çok özel bir gösteri yapmak üzereydim.
Peki ne çalıyorsun?
Uzmanlık alanım ritim sazlardır ama bu gece bütün bir orkestrayı kullanmak niyetindeyim. Bana katılırsan büyük onur duyarım.
Aa, hayır, hiç sanmıyorum. Eve gitsem iyi olacak.
İnan bana, daha önce böyle bir şey görmemişsindir. Daha sonra güven içinde evine gideceksin.
Pekala.